Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 1. sınıf K sesinin verilişini ve metin çalışmasını göreceğiz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız. Öyleyse hemen başlayalım. K sesini hissetme ve tanıma. Aşağıdaki resimde gördüklerinizi söyleyiniz. Ne görüyoruz resimde?
Ördek.
Ördekler var, bir nehir var, bir de ne var?
Aşçı.
Aşçı mı, çiftçi mi?
Çiftçi.
Bir çiftçi var burada. Evet, ördekler ses çıkartmışlar. Nasıl ses çıkarıyordu ördekler?
Vak vak.
Vak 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 diye ses çıkartıyorlar. Geçelim bakalım. Aşağıdaki varlıkların isimlerini söyleyiniz. Birinci resimde ne görüyoruz?
Kedi.
Kedi. İkinci resimde köpek.
Köpek.
Üçüncü resimde inek.
İnek.
İnek. Dördüncü resimde ördek.
Ördek.
Ve beşinci resimde eşek.
Eşek.
Eşek görüyoruz değil mi? Geçtik bu sayfayı. İsminde K sesi bulunan varlıkları işaretleyiniz. Bu resim neydi?
Kabak.
Güzel. Kabakta K var mı?
Var.
Var. Aferin. Kelebek var mı?
Var.
Bir sürü K sesi var değil mi?
Hı hı.
İşaretliyorum. Bu ne? Kürek.
Kürek.
Kürekte K var mı?
Var.
Var. Top var mı?
Yok.
Yok. Geçiyorum o zaman. Bu ne?
Balık.
Balık var mı?
Var.
Var. Sonda var değil mi? Kiraz. Kiraz var mı?
Var.
Var. Güzel. Arı. Arıda var mı? Arı. K sesi yok. Geçiyorum. İnek var mı?
Var.
Sonda var. Güzel. Aferin. K harfini yazılış yönüne göre yazalım. K harfi, küçük K harfimiz bu. Yukarıdan aşağı önce bir düz çizgi çiziliyor. Daha sonra orta çizginin orta boşluğuna kadar bir eğik çizgi çiziliyor. Ve daha sonra o eğik çizgi geri doğru tekrar en alt çizgiye kadar çekiliyor. Bir kez daha yapalım. Önce düz çizgimiz, sonra eğik çizgimiz ve sonra da ikinci eğik çizgimizi yaparaktan K sesini, K harfini yazıyoruz. Geçtik. Bir de büyük K harfimiz var. Yine bunun yazılış yönüne göre yazalım demiş. Bunda da aynı şekilde yukarıdan aşağı düz bir çizgi var. Yine ileriden kalemimizi kaldırıyoruz ve diğer eğik çizgimizi orta çizgiye kadar çizmiş olduğumuz çizginin ortasına kadar eğik bir çizgi çiziyoruz ve geriye doğru bir eğik çizgi daha. İkinci kez yine görelim. Düz çizgi, eğik çizgi ve ikinci eğik çizgi. Geçtik. Aşağıdaki tabloda büyük K ve küçük K harflerini bulup işaretleyiniz. Bakıyoruz, burada K harfi var mı?
Yok.
Yok. Burada var mı?
Var.
İşaretliyorum. Burada var mı?
Yok.
Burada var mı?
Yok.
Burada var mı?
Var.
Var. Güzel. Burada var mı?
Yok.
Burada küçük K'ler değil mi?
Var.
Burada büyük K var.
Var.
Burada yok.
Yok.
Burada büyük K'miz var ve çok güzel geçtik.
Var.
Aşağıdaki heceleri ve kelimeleri okuyunuz. Bakalım bol A'lı ve bol K'lı hecelerimiz var. Okuyalım bakalım. Ak, ak, K,
Ak. Ka.
A, K, Aka, K, L,
Aka. Kale.
kal,
Kal.
lak, lak,
Lak. Lak. Lak.
kel,
Kel.
leke.
Leke.
Evet, burada ne yazıyor?
Al.
A, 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 L, K, E, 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 L, K.
Al. A. L. K. E. E. L. K.
Güzel. Geçtik bu sayfayı. Aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Evet, yine bol K sesi var. Büyük K ile başlıyor. Kek, kek, al, lale,
Kek. Al. Lale.
elek, al, lek, lek, elek,
Elek. Al. Lek. Lek. Elek.
al, ele, elek,
Al. Ele. Enek.
kel, kel, kelek,
Kel. Kel. Kelek.
kel, kele,
Kel. Kele.
kelek.
Kelek.
Çok güzel. Bu sayfamızı da okuduk ve bir metin çalışmamız var. Aşağıdaki metni okuyunuz. Resmimizde bir kızımız ve elinde bir lale var. Bakalım metnimizde ne diyor? Lale,
Lale.
elek,
Elek.
al.
Al.
Evet çocuklar, okurken ilk harften sonra gözümüzü hemen diğer harflere doğru çeviriyoruz ve bütün harflerde gözümüz oluyor. Hepsini okumamız lazım. İlk harf ve son harfi özellikle daha da dikkat etmemiz gerekiyor. Yanlış okumamak için. Gözümüzü sürekli kaydıracağız harfler üzerinde. Okudukça gözümüzü kaydıracağız. Mesela burada ne var? Elek. Elek. Sonra birleştiriyoruz. Al. Bunu hemen iki tane olduğu için okumak kolay. Ama uzun olan kelimelerde de gözümüz teker teker bütün harflerin üzerinden geçecek. Devam ediyoruz. Ela,
Ela.
Lale.
Lale. Al.
Al. Ela.
Ela.
Elek.
Elek. Al.
Al. A A.
A A.
L K.
L K.
Al.
Al.
Lale.
Lale. Al.
Al. Al.
Al.
Elek.
Elek. Al.
Al. Evet, bu metnimizi de geçiyoruz. Aşağıdaki metni okuyunuz demiş. Resmimize bakıyoruz. Lale var ve Lale'nin elinde elek. Evet, bunun adı elek. Un eliyor. Lale.
Lale.
Al.
Al.
Lale.
Lale.
Elek.
Elek.
Lale.
Lale. Un.
Un. Ele.
Ele.
Lale.
Lale.
Ele.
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 Lale.
Lale. Un.
Un.
Ele.
Ele. Çok güzel. Devam ediyoruz. Yine aşağıdaki metni okuyunuz demiş. Yine bir kızımız ve laleler var. Metnimizin başlığı kel.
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 Kele.
Kele.
Kel.
Kel.
Leke.
Leke.
Kale.
Kale.
Eke.
Eke.
Ela.
Ela.
Lale.
Lale.
Elle.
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 Al.
Al.
Ela.
Ela al.
Al. Ela.
Ela.
Lale.
Lale al.
Al. Güzel. Aferin. Aşağıdaki metni okuyunuz. İki kızımız var ve el ele tutuşmuşlar. Bakalım metnimiz ne diyor? Kel.
Kel.
Kele.
Kele.
Ela.
Ela.
Kel.
Kel.
Kele.
Kele.
Ela.
Ela.
Lale.
Lale.
Kel.
Kel.
Kele.
Kele.
El.
El.
Ele.
Ele.
Ela.
Ela.
El.
El.
Ele.
Ele.
Lale.
Lale.
Ala.
Ala.
El.
El.
Kele.
Kele.
Ela.
Ela. Al.
Al. Elek.
Elek.
Lale.
Al.
Lale al.
Lale al.
Çok güzel. Alkışlıyoruz. Çok güzel okuduk. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bizleri takip etmeyi, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.